Çok aziz ve saygıdeğer seyirciler, bugünkü konuşmamda şükürden söz etmek istiyorum. Şükür, iyiliği bilmek ve onu söylemek anlamına geliyor. Şükür aslında zuhur, ortaya çıkma demektir. Yapılan iyiliklerin ortaya çıkması, Allah'ın verdiği nimetlerin ortada görünmesi. Buna tahdisi nimet de deniyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri son derece pahalı kumaştan elbise giyermiş. Ama kavrulmuş arpa unundan başka bir şey de yemezmiş. Nefsi azmasın, semirmesin diye sadece kavrulmuş arpa unu yermiş. Fakat elbiseyi son derece pahalı kumaşlardan giyermiş. Çünkü İmam-ı Azam çok zenginmiş. Neden böyle yapıyorsun derlermiş. Nefsim azmasın diye kavrulmuş arpa unu yiyorum ama demiş. Allah bana zenginlik vermiş. Allah'ın verdiği nimetler üstümde görülmesinden Allah memnun olur. Razı olur. Onun için Allah bana verdi diye de gösteriyorum. Buna tahdis-i nimet derler diyor. İşte bu şükrün bir anlamı. Allah'ın insana verdiği nimetlerin gösterilmesi, saklanmaması, kıskanılmaması bir şükür demektir. Şükür, gelmiş olan bir nimete sözle veya fiille veya kalp ile nimeti verene tazim ile karşılık vermektir. Şükrün en güzeli elhamdülillah demektir. Biliyorsunuz cennetin bedeli la ilahe illallah. Nimetin bedeli de elhamdülillah demektir. Zikrin en güzeli la ilahe illallah'tır. Şükrün en güzeli de elhamdülillah demektir. Şimdi şükür Allah tarafından emredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 172. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, kulû min tayyibâti mâ razaknâkum, size verdiğimiz rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyiniz. Veşkurû lillahi, bu nimetleri veren Allah'a da şükrediniz. Burada bir emir vardır. Emir farz ifade eder. Gerçi emirin kısımları vardır. Tavsiye niteliğinde emirler de vardır ama Allah'ı bilmek, nimeti vereni bilmek, ona saygı göstermek farzdır.
İn kuntum iyyâhu ta'budun. Yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız, tapıyorsanız Allah'a şükrediniz. Nimetler ondan gelmektedir. Ayet-i celile böyle. Keza Bakara suresinin 152. ayetinde de fezkuruni ezkurkum. Beni anın ki ben de sizi anayım. Tabi Allah'ın anması, affetmesi, rahmet etmesi, merhametiyle, lütfuyla, keremiyle, ihsanıyla muamele etmesi demektir. Veşkuruli ve la tekfurun. Bana şükredin. Yalnız bana şükredin. Bana nankörlük etmeyin diyor. Ve şükrün gerekliliği bu ayetlerde ifade ediliyor. Nahl suresinin keza 114. ayetinde de veşkuru nimetallahi, Allah'ın nimetlerine şükredin diye emir vardır. Emir vardır. Böylece şükür Allah tarafından emredilmiş güzel bir ibadet tarzıdır. Fakat insanlar şükretmezler. Az şükrederler. Bu insanın tabii imtihan sebebiyle insanda hem mana madde tarafı var hem mana ruh tarafı var. İnsan devamlı çarpışma içinde geçen bir varlık. Ruhla madde tarafı devamlı mücadele halinde. Hayat demek mücadele demek. Bu mücadelede mana tarafı, ruh tarafı, vicdan tarafı, aklı selim tarafı kazanırsa insan evliya oluyor. Meleklerden de üstün oluyor. Ama madde tarafı galip gelince de hayvanlardan da aşağı oluyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'de var. Bel hum adal. Hayvandan da aşağı oluyor insan. Bu imtihanı kazanmamız lazım. Kur'an'ın bu emirlerine uymamız lazım. Şükür etmemiz lazım Allah'a, nimetleri vereni tanımamız lazım. Fakat insanoğlu arz ettiğim gibi işte böyle biraz yaratılışı gereği az şükreder. Ama ayağına bastığınız zaman da ortalığı velveleye verir. Bu insanın bu karakteri Kur'an-ı Kerim'de Ma'aric suresinin 19 ila 21. ayetlerinde şöyle beyan edilir. İnnel insane hulika helu'a. İnsan pek hırslı ve sabırsız, tahammülsüz, mızıkçı, huysuz yaratılmıştır. Evet, huysuz. Evet. İzâ messehu şerru cezu'a. Eğer kendine bir kötülük dokunursa ortalığı velveleye verir, feryat eder, çok sızlanır, gürültü yapar. Ve izâ messehul hayru menu'a. Ama kendine bir nimet ulaştığı zaman da zenginlik bir nimettir. İmtihan sebebi olmakla beraber hayır zenginlik anlamına da gelir. Güzel şeyler anlamını hepsinin içine alan bir kavramdır. Kendine bir hayır dokunduğu zaman da, bir imkan bulduğu zaman da pinti kesilir, kıskanır, kimseye bir şey vermek istemez.
Ağladığı günü derhal unutur. Kimseyle bir tane vermemek, kimseye bir tane vermemek, hayra mani olmak için sıkı bir afacan <laughs> kesilir. Arkasını döner, eline geçeni toplayıp yığmaya, saklamaya çalışır. Evet. Ama böyle olursa, hep böyle yaparsa ateş onu çağırır. Kur'an-ı Kerim'de böyle, böyle. Evet. İllel musallin. Namaz kılıp da her namazda elhamdülillahi rabbil alemin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal müstakim diye günün beş vaktinde durmadan Allah'a böyle şükrü hatırlayan hariç. Namaz kılanlar hariç diyor. Evet, bu ayette de belirtildiği gibi şükredenler azdır. Azdır. Bu imtihandır. İmtihanı kazananlar azdır. Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam'dan bahsedilir. Birçok yerlerde var da Neml suresi Süleyman Aleyhisselam Saba Melkesi Belkıs'a ordusuyla giderken bir vadiden geçerken karıncaların reisi çıkmış. Arkadaşlar demiş, Süleyman'ın ordusu geliyor. Girin yuvanıza. <laughs> Böyle Süleyman Aleyhisselam da karıncanın lafını, kuş dilini biliyor. Karıncanın sözünün lafını da biliyor. <laughs> Gülmüş. Cirmin ne demiş sanki. Evet, saklanın diyor. Böyle söylüyor. İşte onun için Neml suresi deniyor ona, karınca suresi. Şimdi Saba Melikesi'ne böyle gitmeden evvel ona haber göndermiş. Müslüman ol. Yoksa demiş gelirim altın üstüne getiririm ülkenin. Toplamış Saba Melikesi Belkıs ayanını, en yakınlarını böyle böyle demiş. İnnehu min Süleymana ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Besmele işte Kur'an-ı Kerim'de orada bir ayetin parçasıdır. Bak bir Süleyman'dan bir mektup ve Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Böyle söylüyor. Ne dersiniz? Demişler ki biz çok güçlü bir devletiz. Hiç demişler eyvallah etme, reddet. O kadın çok akıllı. Belkıs demiş ki sizin gibi düşünmüyorum. Bir hükümdar bir memlekete ordusuyla girdi mi alt üst eder ortalığı. Ben onu bir deneyeceğim demiş. Hediyeler göndereceğim. Bakalım nasıl tavır takınacak. Süleyman Aleyhisselam halbuki yeryüzünün kralı, bütün şeyler, cinler, kuşlar, hayvanlar onun emrinde. İnsanlara da peygamber. O bölgenin peygamberi ama yeryüzünün kralı. Bunu bilmiyor tabii, inanmıyor. Güneşe taparlarmış onlar. Sonra hediye göndermiş. <laughs> Süleyman Aleyhisselam çok kızmış ona. Ve etrafında cinler de var. İşte cinler diyor ben hemen getiririm filan. Bir tanesi diyor ki İfrit, adı İfrit. Hemen Daha Süleyman Aleyhisselam bunları konuşurken onun köşkünü getirmişler, oraya koymuşlar. Belkıs da kendini Süleyman Aleyhisselam ziyarete gelmiş. Burada şunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bugün çok teknolojide ileriyiz falan diye hava atıyoruz. Halbuki Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasında Kur'an kesin, biz buna inanıyoruz. Şeyden, camdan saray varmış, camdan. Ben 1980'li yıllarda Paris'e gitmiştim. Camdan böyle her şeyi, direği, katları, her şeyi camdan iş hanı vardı. Onu gösterdiler bana. Çok övünüyorlar filan. <laughs> Halbuki Süleyman Aleyhisselam zamanından kaç bin yıl evvel Süleyman Aleyhisselam zamanında evet böyle camdan köşkler varmış. Belkıs geldiğinde aşağıdaki su aksetmiş, paçalarını böyle çemremiş. Kur'an'da var bu. Gülmüş Süleyman Aleyhisselam, niye gülüyorsun demiş. Su zannettin herhalde demiş. Evet demiş, su değil bu demiş. Su değil. Camdan saray. Evet şimdi orada anında o Belkıs'ın köşkünü, oturduğu işte kürsüsünü getirmiş cinler. Süleyman Aleyhisselam öyle diyor. Hâzâ min fadli Rabbi. Bu benim Rabbimin bana verdiği lütuflardan, ihsanlardan birisidir. La yebluveni e eşkuru em akfur. Beni deniyor. Bak cinler emrinde, kuşlar emrinde, şunlar emrinde, bunlar emrinde. Bakalım ne yapacak? Şükür mü edecek? Yoksa nankörlük mü edecek diye beni deniyor. Allah'ın lütfudur bu diye hemen şükrediyor. Hemen şükrediyor. وَمَنْ شَكَرَ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Bu şükür meselesi de Allah'ın bir lütfudur. Birçok insan zenginliğe ulaşır ama şükretmek aklına gelmez. Ondan dolayı Ahkaf suresinin 15. ayetinde "Kâle Rabbi evzi'ni en eşkure ni'metekelleti en'amte aleyye ve alâ valideyye." Ey Rabbim, bana verdiğin nimetlere karşı, anneme babama karşı nimetlerinden dolayı şükretmemi bana lütfet, temin et, sağlayıver ya Rabbi, lütfet, nasip et. Evet, Allah bize şükreden bir kul olmayı nasip etsin. Bu Allah'ın bir lütfudur. Allah'ın öyle insanları vardır. Hakikaten zenginlik içinde yüzerler, hala sızlanırlar. Şu yok, bu yok, bu yok filan diye. Hiç şükür akıllarına gelmez. Evet, bunlar nankördürler. Nankörleri de cehennem davet ediyor diyor, Kur'an'da var. Onlar gel buraya der onlara. Onların yeri orasıdır diyor. Şimdi aslında şükretmek arz ettiğim gibi kuzum konuşmamın başında sözle nimeti verene karşı saygı ifade eden, bunu veren sensin diye öven bir söz söylemektir. Söz söylemektir. En güzeli de elhamdülillah'tir diye arz ettik. Ama asıl şükür, asıl şükür Allah'ın verdiği nimeti yerinde kullanmaktır. Ma hulika lehi, yani yaratılış gayesine uygun kullanmaktır. Asıl şükür budur. Şimdi Allah bize akıl vermiş. Hayvanlardan farkımız aklımızda. Aklımızı şeytanlığa, pislik işlere kullanmayacağız. İyiliğe kullanacağız. Allah bize göz vermiş, burun vermiş, dil vermiş, kulak vermiş, el vermiş, bacak vermiş, sağlık vermiş. Bunlar hep nimettir. Göz ne kadar güzel nimettir. El ne kadar güzel nimettir. Olmadığın zaman fark ediyorsun. Sağlık ne kadar güzel nimettir. Kaçırdığın zaman fark ediyorsun ama biz her gün bu nimetlerin içinde olduğumuzdan fark etmiyoruz. Bunlar büyük nimettirler. Allah'ın birçok nimetleri vardır. Ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksak tüketemeyiz. Mümkün değil. O kadar çok nimet içerisinde bulunuyoruz. Ben size bu konuda hadislerde okuyacağım. Bu nimetlere karşı hiç olmazsa şükreden, etmeye çabalayan, şükür etme niyetinde olan bir yaratık insan durumunda olmaya çalışmalıyız. Neden? Bir, bu evvela akıl bunu emreder. Nimeti verene teşekkür etmek gerekir. Borçtur. Evvela insan olarak borçtur. Ayrıca Allah emrediyor, arz ettik. Şükredin bana diyor. Emrediyorum size diyor. İkincisi, üçüncüsü şükretmek menfaatimizedir. Evet, İbrahim suresinin 7. ayetinde ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Allah Celle Celaluhu Rabbiniz size bildirmiştir. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz, Allah'ın nimetlerine karşı şükür ya Rabbim, hamdolsun sana derseniz ve Allah'ın verdiği nimetleri yerinde kullanırsanız le ezidenneküm, verdiğim, şükrettiğiniz nimetleri mutlaka le ezidenne, oradaki nun iki tane olması, başında le gelmesi, mutlaka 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 artıracağım. Daha çok vereceğim. Evet, ne kadar güzel, ne kadar güzel bir düstur. Evet, ne kadar güzel bir iş. Zenginsen şükredeceksin. Şükrü ne? Zenginliği yerinde kullanacaksın. Yerinde, hayır işlerde, güzel işlerde. Yani hocam hep fakir fukara dağıtacağız mı? Evet, fakir fukara dağıt, zekat da veriyorsun. Hayır hasenat yapacaksın. Esas zenginlik şükrü nedir?
İnsanlara iyilik yapma yolunu açmak. Mesela işte ben hep bunu söylerim. Zekat müessesesi de buna göre konulmuştur İslam'da. Zengin adam, fabrikatör, fabrikası var. Bir fabrika daha kursun. Parayı oraya harcasın. Evet, oraya harcasın. Bu şükürdür. Neden? Bir sürü insana iş sebebi oluyor. Namuslu yaşama yolunu açmış oluyor. Hem kendi kazanıyor, hem de büyüyor, ama hem de insanlara namusuyla kazanıp yaşama yolunu açmış oluyor. Bir fabrika 300-500 işçi demek, 150 işçi demek. Bu büyük bir nimettir insanlar için. İnsanlar aç kalmıyor. Böylece ekmek sebebi oluyorsun. Güzel. İşte bu şükürdür. Ama böyle iş yeri açmıyor. Vur patlasın, çal oynasın her gün bir şeyde, eğlencede böyle har vurup harman savuruyor. Saçıyor paraları o pis bazı şeylere, paraları hesapsız veriyor. Evet, Allah da israf edenleri sevmiyor. Hesabını verecek tabii. Neden ben sana verdiğim halde buraları harcadın diye. Fakirlere de ver, talebe okut, burs ver, zekatını ver, hastane yaptır, okul yaptır, cami yaptır, yol yaptır, köprü yaptır. Bunun yanında iş yeri aç, iş yeri aç. Devlet de zaten sana iş yeri açtın vergi almıyor. Neden? Teşvik etsin. İş yeri açılsın diye. Aynı İslam'da da öyledir. Fabrikadan, demirbaş eşyalardan, oradaki aletlerden zekat alınmıyor. Halbuki trilyonlar tutuyor. O tutsun, al. Aç, iş yeri aç, zekat verme, iş yeri aç. Birçok insana namuslu çalışma yolunu açıyorsun. Şükür anlamına gelir. Evet, bunları yaptıkça daha çok verir Allah. Daha çok verir. لَاَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَد۪يدٌ. Ama böyle şükretmezseniz, bu benim arz etmeye çalıştığım yollara gitmezseniz, nimetleri burada harcamazsanız, kefartum o demek nankörlük etmek demektir. İnne azâbî leşedîd. Benim azabım yamandır ha. Bunu da hatırlatıyorum diyor Allah. Ve kâle Musa in tekfuru entum ve men fil ard cemiyan. Evet, şimdi etmedik, nankörlük ettik. <laughs> Allah'a bir zarar gelmez ki. Herkes şükretti. Allah'a bir artı gelmez ki. Allah öyle diyor burada. Musa Aleyhisselam diyor ki ey Beni İsrail, tabii Kur'an'daki ayetler hepimize, herkese yöneliktir. Siz ve yeryüzünde olanlar Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük etseniz, şükretmeseniz, hepiniz böyle olsanız fe innallâh la Leganiyyun hamid. Allah Zülcelal Hazretleri şükrü layık olarak, övülmeye layık olarak zaten vardı, var olacaktır. Ve hiç sizin şeyinize, nankörlüğünüzden dolayı kendisine bir zarar gelmeyecek. Şükretseniz de ona bir artı gelmeyecek. Leganiyyun hamid. O ganidir, ihtiyaç sahibi değildir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bunlar bize çok var da bu ayetlerden birkaçını size seçtim, arz etmek istedim. Şimdi insanoğlu maalesef arz ettiğim gibi az şükreder. Kur'an-ı Kerim'de bu beyan edilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de İnnallah ledû fadlin anen nâsi, Allah insanlara fazla ihsan eder. Kazanmadan verir. Hak etmeden verir Allah. Veriyor zaten. Veriyor. Ama velakin ekseruhum la yeşkurun. Ama insanların çoğu şükretmezler. Öyle. Allah bunu tabi biliyor Allah. Bilmediği şey yok. Gene Bakara suresinde lakin ekseran nasi la yeşkurun. Ama insanların çoğu şükretmezler. Böyle çok ayetler var. Seba suresinde de Süleyman Aleyhisselam 13. ayetinde İ'melû âle Davud'e şükra ve kalilun min ibadiye şükür. Ey Davud ehli, hanedanı, Allah'a şükrediniz. Davud Aleyhisselam hem peygamber hem kral ve adaletli hükümdar. Kendi o kadar saltanat sahibi olduğu halde kendi elinin emeğini yiyen insan, Peygamberimiz örnek veriyor. Davud, Ali kardeşim Davud kendi çalışıp yiyordu. Zırh yaparmış, satarmış, parasını yermiş. Devletten maaş almazmış. Bunu da <clears throat> böyle tebdil kıyafet gezerken halk arasında Cebrail Aleyhisselam bir kişi kılığında ortaya çıkmış. Davud Aleyhisselam soruyor tutumunu halktan öğrenmek için. Bunun için tebdil kıyafet çıkıyor ortaya. Diyor ki ne dersin, kralınız nasıl? Oo diyor, kralımızın üstüne yok. Öyle güzel, öyle güzel, güzel ki. Ama diyor, aması ne diyor, aması ne? Ama diyor maaş alıyor diyor. Devletten, hazineden maaş alıyor. Bir de onu almıyor mesela diyor. O günden beri hiç maaş almamış ve zırh yaparak hükümdar olduğu halde zırh yapıp satmış. Davud Aleyhisselam, Peygamberimiz de onu bize örnek gösteriyor. Peygamberimiz de savaşlara katılırdı. Her mücahit gibi Allah'ın kendine tanıdığı paydan alırdı ve tabii hemen dağıtırdı. Peygamberin evine çok misafir gelirdi. Fakirlere de hemen verirdi. Ayşe Hanımız diyor ki bir hafta, iki hafta sadece su Suyla yaşadığımız oluyordu. Haftada bir hurma yediğimiz oluyordu. Aslında peygamber de ganimet alıyor ama hemen dağıtıyor. Hemen akşama sabaha bırakmıyor. Hemen dağıtıyor. Böyle, onun hali böyle. Bizim için tabii Kur'an'da ölçüler var. Tamamen saçıp savurma, cimri de olma, orta yoldan git diyor bize göre. Çünkü biz peygamberimiz kadar böyle sabırlı adam değiliz. Hazreti Ebu Bekir kadar sabırlı adam değiliz. Veririz, veririz, veririz. Ondan sonra hanım der ki bir şey al gel şu, para yok cepte. Tuh, vermeseydim deriz. Tuh, vermeseydim demek daha kötü. Onun için fazlasını verin diyor Allah bize. İhtiyacınızı ayırın, fazlasından verin diyor. Ama Peygamberimiz hepsini verirmiş. Ebu Bekir hepsini verirmiş. Onların imanı böyle muazzam. Bizim için fazlasını vermek orta yol. Yapabileceğimiz şey bu. Evet, insanoğlu Allah'ta Celle Celaluhu'dan gelen nimetlere karşı şükretmelidir. Bu görevidir. Şükrettikçe Allah ona fazla nimet verir. Alim halka ilmini yaydıkça ilmini artırır. Zengin verdikçe Allah çok verir. Le ezidenneküm. Artıracağım diyor. Yeminle söylüyor. Mutlaka vereceğim diyor. Bu şükür konusunu biraz daha güzel peygamberimizin güzel nurlu sözleriyle biraz daha açmak istiyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.